Selamlar abi, merhabalar. Nasılsın, iyi misin? Arkadaşlar hoş geldiniz. Öyle mi? Merhabalar. Şu alın şuraları, sandalye getirin. Merhaba, sağ olun, teşekkür ederim. Estağfurullah, babam nasıl? Hoş geldiniz gençler. Merhabalar. Nasılsın? <laughs> Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sandalye getir Ali. Merhaba gençler, hoş geldiniz. Sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Hoş geldiniz. Merhabalar. Cemil, gel abi gel. Gel. Şuraya sandalye getir. Merhaba, nasılsın kardeşim? Vali hep seni soruyor ha. Diyor, ne yaptı? Kaldı mı diyor, kaldı abi dedim. Neyse, ayın ikisinde geliyor buraya, getiririm yanına. Olacak.
En azından o yönde katkılarımız olacak.
Evet. Evet, evet. Ne gerekiyorsa biz de yardımcı olacağız Allah'ın izniyle.
Yani.
Evet. Bir 7 hafta, 8 haftalık bir maceramız oldu. Çoğuyla artık yeni gelenler de var. Yok, estağfurullah. Al şunu.
Özellikle şunları söylemek istiyorum. Bu takımın kümede kalmasında en büyük pay sahibi oldunuz. Tek bunu sezon sonunda da konuşmuştuk ama bu sezonda belirtmekte fayda var.
Biraz sessiz olun abi.
Biz tekrar teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Neden büyük pay sahibi sizsiniz?
Estağfurullah. Hep beraber çalıştık.
Çok büyük destek verdiniz. Ama sonunda sonu iyi oldu. Çok sıkıntılı bir sezon geçirdik. Bu sene de iyi bir takım kurmaya çalıştık. Geçmişteki sıkıntıları yaşamamak için. İyi bir takım kurduğumuza da inanıyoruz. Transferleri bitirdik başkanım. Dün değil, önceki gün en son işte bir oyuncu daha alarak.
Buraya geldiğiniz için ben hepinize teşekkür ediyorum tabii. Kulüp bizim kulübümüz. Bu memleketin kulübü. Önemli olan bu. Şahıslar önemli değil. Tabii hedefimiz büyük. Yani bizim belediye olarak hedefimiz çok büyük. Bizim zaman kaybetmeye tahammülümüz yok. Yani biz geldik şurada 5 ay oldu. 2 ay zaten masada oturduk. Hoş geldin güle güle. 3 ay oldu. Allah'ın izniyle çok da yol kat ettik. Bizim durmaya zamanımız yok. Yani başbakanımız da, hükümetimiz de böyle. İnşallah tabii ben bu kulübün bu yıl PTT Ligi'ne, öbür yılda Süper Lig'e çıkmasını arzu ederim. İnşallah bunda da yardımcı olacağız ama önce inanacağız. Hedefimiz büyük olacak. Sırf yani ikinci ligde kalalım ortalarda, ya işte olursa çıkarız, sessiz sedasız Balıkesir gibi filan. Bilemiyorum yani. Biz hangi konuya el attıysak sen de biliyorsun kaptan. Biz hemen neticeye ulaşmaya çalışıyoruz. Yani bu bir gösteriş değil, bu bizde bir heves, bir istek. Yani 50 yıl sonra şu kentin çok şeylerden alacağı vardı. Çoğunu da tahsil ettik.
Çoğunu da tahsil ettik. Daha zaman içerisinde göreceksiniz. Yani birkaç ay içerisinde daha da göreceksiniz. İnşallah hayırlısı olur. Ben de elimden geleni yaparım ama önce inanmak lazım. Evet.
Takımımızın kullanacağı forma.
Evet. Çok güzel.
Bu forma.
Evet.
Önce size göstereyim ben.
Evet.
Bu formayı kullanacağız.
Çok güzel. Nefis bir forma.
Devamı da var da renkler, renk uyumu olarak en güzeli bu.
Evet. Yok, çok güzel. Çok güzel.
Bunu da size takımın ilk formasını.
Efendim bunu bize gösterebilir misiniz?
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. En güzel hediye.
Burhan girme, Burhan girme.
Başkanım arkasını çevirelim.
Numarası lazım bizim için.
Arkasını çevirelim başkanım.
Buraya bakabilir miyiz?
Şöyle bakalım.
Ben de bunu takdim edeyim size. İskenderun'un ilk kurulduğu yıllar. 3-4 tane ev var. Hepsi o. İlk kurulduğu yıllar.
Başkanım buraya bakabilir
Bir
Efendim buraya
miyiz?
anı, bir hatıra.
bakabilir miyiz?
Başkanım buraya bakabilir miyiz?
Başkanım.
Bakarız duruma göre artık. Ateş gibiyiz abi. Tüm İskenderun sizin arkanızda. Ve sizinle beraber tek yürek olarak inşallah mücadele edeceğiz ve bu sene inanıyorum ki o son 5-6 hafta artık liderlik mücadelesi olarak kapanacak, değil mi? Buna hep beraber inanıyoruz inşallah. Hakikaten transferlerimiz, yeni arkadaşlarımız, zaten güçlü bir takımımız vardı. Yeni arkadaşlarımıza ciddi olarak güçlendi. İnşallah ligde varız ve şampiyonluğu hedefleyeceğiz. Çünkü İskenderun bunu hak ediyor hakikaten. Ekonomisiyle, kültürüyle, insani değerlerle bunu hak ediyor. Hepimiz bu bilinçle inşallah sahada olacağız. Tek yürek tüm galipleri inşallah alacağız. Böyle güzel ekip arkadaşları bir araya gelince İskenderun'u layıkıyla, vesileyle, layık vesileyle temsil edeceksiniz. Ve inanıyoruz ki hakikaten İskenderun arkanızda olacak.
Şu geçen seneki yapılan yeniliklerle en son şehrin renklerine kavuştu bu takım.
Aa,
Bu seneki kullanacağımız formamız.
çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Vallahi evet.
Evet, bu forma bir tane de size
Sayın Kaymakamım.
Başkanım şöyle bakabilir miyiz başkanım?
hediye etmek istedik.
Çok onurlarımız başka gel. Evet, çok onurlandınız. Sağ olun.
En büyük transferimiz kaymakamım.
Lan ne oğlum ya?
Ömür boyu. Mezara kadar biz de gönlümüzü koyduğumuz zaman mezara kadar olur.
Ne oluyor lan?